Anadolu sessizdi. Anadolu kimsesiz. Onlar bu çilekeş toprakların sesi oldular. Suskundu millet. Dilinden anlamayan, halinden bilmeyenlere diyecek sözü vardı. Fakat sözünü emanet edeceği kahramanlar lazımdı. Onlar çıka geldiler. Bu ağır vazifeye talip oldular. Bu milletin hem kederini hem kaderini omuzladılar. Kulaklarını ve gözlerini kapatanların karşısına dikildiler. Yeter, söz milletin dediler. Milletin sözü bütün gürültüleri bastırdı. Milletin yüzünü güldüren o gün Beyaz Devrim diye anıldı. Küllerinden doğdu anka kuşu. Bin yıl önce Asya bozkırlarından dört nala gelen Küheylan, Demir Kırat ismiyle dirildi. Yağmur değdi çatlamış topraklara. Göğün bereket yüklü bulutları, bu milletin ak umutları büyüdü. Güler yüzlü bir adam tuttu elinden Anadolu'nun ufukların ötesine yürüdü. Derken kara bir darbe indi, inanç ve heyecan yüklü kervana. Yüreklerdeki hayalin, sancaktaki hilalin boynu büküldü. Anadolu'nun sıvasız evlerinde sabaha kadar sessizce gözyaşları döküldü. Zulmün dar ağacı kuruldu meydanın orta yerine. Gülüşü gün ışığını andıran adamları oraya çıkardı eşkıyalar. Kahramanlar süslü bir saltanat tahtı gibi çıktı dar ağacına. Şimdi eşkıyaları hatırlayan yok. Ama kahramanlar her daim kalbimizde. Onların yarım kalan hayalleri şimdi emin ellerde. Milletin sözünü yerde bırakmayanlara rahmet olsun. Kahramanlar diyarı Kahramanmaraş'tan bu milletin kahramanlarına selam olsun.